<laughs> Direkt yatağı almakta başladım abi köyden. Harbiden. Al al al. Direkt şey falan yapmaya başlamadım arkadaşlar. İlk table yapardım her zaman. Bu sefer ilk yatak toplamaktan başladım. Çünkü yatak gerçekten çok işe yarıyor ya. Baltayla dalmak çok olmuyor. Bu yatağı güzel kullanmayı bulmam gerekiyor benim. Böyle seri kullanamıyorum ya. Ardı ardına patlatamıyor muyum? Patlatırım da çok riskli olacak ya. Evet, onun yollarını bulmam gerekiyor benim abi. Tehlikeli bir de. Hani tehlikeli olduğu için ardı ardına yatak patlatamıyorum. Aynı eve girmişim bu arada. Aha. Şey. Ee, golem. Tamam, buraya da girmedik. Şimdi buradan kütük alacağım. Burada kütük yok değil mi? Bu evde kütük yok. Var mı? Hayır, dışarısında tabii ki. Şöyle şuradan iki tane al. Birinden table yapacağım. Biriyle de çubuk yapacağım. O çubukla da kılıç yapacağım. Evet. Plan basit. Şöyle. Mesela bunda da şöyle kılıcımızı yaptık. Üç tane de çubuğumuz arttı. Tamam, hiçbir problem yok. Şimdi table'ı aldık abi. Üç tane de toprak kazacağım. iki, üç. Evet. Golem nerede? Evet. Şeyleri yanıma alayım da toprağı şimdi çıkamam telaştan falan. Envantere giremem. G G olmayalım abi. Şunları mutlaka düzenli koymam gerekiyor. Düzen takıntım var. Evet. Tamam. Ananı. Ya yapma be, yapma be. Çok yanlış yaptım, çok yanlış. Evet. Takıntı yaptım, seni bu noktada keseceğim. Evet. Bu noktanın ne özelliği var? <laughs> Hiçbir şey. Hiçbir özelliği yok. Ama seni bu, burada keseceğim. Kafaya koydum. Şey değildir. Zeka daha önemli bence bana göre. Zeki olmak daha önemli abi. Her zaman. Güç de önemli tabii. Hem gücünüz hem zekanız varsa <laughs> bu çok daha şey böyle, nasıl söyleyeyim, bayağı çok ileri bir seviye abi. Evet. Koyun. Merhaba. Uuu, çok yavaşsın dostum. <laughs> Çok yavaş koşmuyor mu? Tamam. Aha. Aha. Favori köylüm. Ne yapıyorsun? Fav Aa, bu favori köylüm bizim zümrüte altı ekmek veriyor. Evet, favorim sayılabilir. Ama burada sandıklardan hiç zümrüt çıkartamadık. Aa, e- elveda köylü, seni kaybedeceğiz. Oo, güçlendirilmiş derin kaynak taşı değil mi burası? Yani bayağı şey, nasıl söyleyeyim, kırmamız zorlar. O yüzden şuraya açacağım. Şurası güzel, tamam. Buraya aç gitsin abi.
Şunu da şöyle yaptık mı sınırsız suyumuz hazır zaten. Tamam. Ee, şöyle köşelere toprak koyacağız. Dört tane toprağımızı alalım. Ben de diyorum ne eksik. Evet, hala takıntım var bak. Portalı böyle yapamıyorum abi. Takıntım var. Yönü şöyle olmalı. Yani olmalı derken öyle bir şart yok. Hadi benim kafamda öyle. Yani neden bilmiyorum. Takıntı gibi bir şey. Evet, o yüzden portalın yönünü böyle yapacağım. Oha, adama bak. Ateş topuyla zarar veremeyince şey yapıyor. Demeç atıyor. O, o. Acil müdahale, acil müdahale etmem lazım acilen. Acil müdahale et abi. Tamam. Kalkanımı mahvettiniz lan. Bu da bana end'de lazım. Neyse, daha yarıda bile değil canım. Tamam, daha kullanırız. Olmadı yenisini yaparız. Önemli değil. Yaktın beni harbiden. <laughs> Şey anlamında değil. Mecaz anlamda değil. Yani gerçekten yaktı beni abi. Fark etmedim sanma. Seni biyomuna geri döndüreceğim. Tam da uçurumun kenarındayız. Tam da uçurumun kenarındayız abi. Koşmaya devam. Bakayım şurada var mı? Neden biyomunda değil? Hiçbiri biyomunda değil. Neden hiç kimse biyomunda değil? Siz nasıl Enderman'siniz? Aa, bunu ekemiyorum. <laughs> Gel biyoma gidiyoruz, biyoma. Gel hatta gidiyoruz. Bak orada da bir tane gözüme kestirdim bak şurada. Dur, hem vurayım hem göstereyim bak şurada. Bak orada gözün içine bakacağım. Bak. Alo, görüyor musun? Ama bu dört tanesini boşuna yapmış oldum. Evet, onun yerine Ender Pearl'üm olsaydı, dönüştürmeseydim daha güzel olurdu tabii ama bilemiyorsun abi. Portal bazen böyle yarısı tamamlanmış oluyor. Bazen hiç tamamlanmamış oluyor. Bazen bir tane tamamlanmış oluyor. Bilemiyorsun. Yapacak bir şey yok. Şu şeye doğru bir koşacağım. Şu kuleye doğru. Minik kuleye.
O suyu nereye akıttım ben? Suyu ta ebesine akıtmışım. Evet, bazı dragonlar hiç aşağıda durmuyor. Hemen yukarıya çıkıyor. Bu da onlardan biri. En sevmediğim dragon tipidir abi. Var ya, bazıları çok şey oluyor, toksik oluyor ya. Fırlatma lan. Ha ne demek? Lan bir canım var. Ya, ya gördün değil mi? Gördünüz mü? Çıplak elle aldık dragonu. Ya benim <laughs> yumruklarımı gördünüz ne kadar güçlü. Şu X P'leri de toplayalım abi.